Evet gençler, e, karşımızda şöyle bir soru var. Baktıysanız e, yapmak isteyen varsa ona söz hakkı tanıyabiliriz. Yoksa beraber başlayalım. M, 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 matematikler. Bunları bir koli bantıyla sardığınızı düşünün. Bir kitap gibi oluyor. İki tane de kimya kitabı var. K, K. Bir de bunları saracağız. Bir kitapta bunlar gibi olmuş oluyor. Şimdi elimizde aslında bir nevi iki kitap var gibi düşüneceğiz. Ya matematikleri önce dizeceğiz ya kimyaları yani. Bunlar dizilişi iki faktöriyel şekilde olur. Ama aslında bunlar beş kitap, bunlar iki kitap. Bunlar kendi arasında da sıralanabilir. beş kitap kendi arasında nasıl sıralanır? beş faktöriyel şekilde sıralanır. İki, iki kimya kendi arasında nasıl sıralanır? iki faktöriyel şekilde sıralanır. Alın size bu kadar sıralama vardır. Nasıl soru?
Kolaymış.
Tamam.
Çok kolay.
Çok kolay. Bu hemen şuna da bir bakın. Beraber çözelim. İkisi yan yana gelmesin. Herhangi ikisi. Ya şimdi düşünün. Elimizde kadınlar var. üç tane. Bunların yan yana gelmemesini istiyoruz. Bu da yan yana gelmesin. Bu da yan yana gelmesin. O zaman bunların arasına erkek koymam gerekmiyor mu?
Evet.
Evet.
Üç.
Yani bir erkeği buraya, bir erkeği buraya kesinlikle koyacağım bir kere, tamam? Yoksa yan yana gelir. Tamam?
Evet.
Evet.
Tamam.
Yan yana gelir. E sonra bakıyorum. Şimdi elimde bir erkek daha var. Onu nereye koysam olur. Değil mi? Buraya da koysam olur. Buraya da koysam olur. Buraya da koysam olur. Buraya da koysam olur. Mantıken değil mi?
Evet.
Farklı durum var. Buraya, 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 buraya koyabilirim.
Evet.
Şimdi dört durum bir kere dursun. E şimdi atıyorum buraya koyduk diyelim. Şimdi buraya koyduktan sonra erkekler kendi arasında üç faktöriyel şekilde sıralanır mı? Veya kadınlar kendi arasında sıralanabilir mi?
Evet.
Yani bunların tamam yeri burada ama ben bu erkeği buraya alırım, bunu buraya alırım. Veya bu kızı buraya alırım, bu kızı buraya alırım. Aldığım zaman da sıralama değişmiş olur değil mi?
Evet.
Evet.
Dolayısıyla üç erkek bir kere kendi içinde üç faktöriyel şekilde sıralanacak. üç kadın kendi içinde yine üç faktöriyel şekilde sıralanacak. Tamam. Ee, hesaplamaya çalışırsak altı, altı kere altı otuz altı. Şunlar altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı dört yapıyor değil mi? Buradan da altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. dört kere üç on iki. iki daha on dört mü yapıyormuş? yüz kırk dört.
Tamam hocam.
Tamam.
Geçiyorum.
Geç.
Alalım.
Geçtik. Hadi bakalım.
Evet gençler, çözüme başlayalım o zaman. Şimdi bakın, böyle bir soru karşınıza geldiği zaman bunun değişik versiyonları da gelecek. Emin olun karşınıza. Nasıl gelecek? Diyecek ki işte elimizde üç tane mektup, yedi tane posta kutusu var. Kaç farklı şekilde atabiliriz diyecek. Veya işte diyecek ki işte elimde üç tane misket var, yedi tane çocuk var. Kaç farklı şekilde dağıtabilirim diyecek. Yani sorunun tarzı değişir. O önemli değil. Siz burada bütün soruların aslında aynı mantıkla çözüldüğünü anlamanız önemli. Eğer mantığınız şu olursa soru gerçekten de çok kazık bir soru. İşin içinden gerçekten çıkamıyorsunuz. Yani mantığınız şu olursa, kişileri sandalyeye yerleştirmek mantığında hareket ederseniz soru işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Bakın nasıl, neden öyle oluyor? Mesela yedi sandalye dedik. beş, altı, yedi. Sen şimdi üç kişiyi buraya oturtturmak için birini buraya tutayım, birini buraya tutayım, birini buraya oturtayım. E burası boş kalsın, şuraya oturtayım. Yok işte burası şu ara boş kalsın falan. Yani bu şekilde adamları sandalyeye yerleştirmekle uğraşırsan bu işin içinden çıkamıyorsun. Tamam. O yüzden böyle bir zorluk hissettiğiniz zaman bilin ki bu işin içinde bir iş var. Hemen düşünce tarzınızı değişin. Biz kişileri sandalyeye değil, sandalyeleri kişilere yerleştireceğiz. Şimdi biraz tabir ters gibi oldu ama şundan bahsediyorum. Mesela birinci kişinin oturabileceği kaç sandalye var? yedi ihtimal var. İkinci kişi için oturabilecek kaç durum var? E, birisi oturduğu için altı durum var diyeceğiz.
Altı.
Üçüncü kişi için kaç ihtimal kalmış oluyor?
Beş.
beş. İşte o yüzden yedi çarpı altı çarpı beş yapacaksınız.
Beş.
altı kere beş otuz, otuz kere yedi de iki yüz on farklı şekilde oturabilirler dersiniz. Şu üstteki şekilde o iki yüz on durumu tek tek yazmanız gerekir. İşin içinden çıkamaz. Anlaşıldı mı olay?
Evet.
Bakın mektup sorularında da aynısını yapacaksınız, tamam. Mesela size üç mektup yedi posta kutusuna kaç farklı şekilde atılır denildiği zaman işte birincisini ben birinci kutuya atabilirim. Yok birinciye atmayabilirim. Üçünü de birinci kutuya atabilirim şeklinde yaparsanız işin içinden çıkamazsınız. Siz orada mektuba posta kutusu seçeceksiniz. Diyeceksiniz ki birinci mektup için yedi tane posta kutusu ihtimali var. İkincisi için altı. Tamam. Hemen birisinde iş çıkmaza dönüyorsa tarzınızı değiştiriyorsunuz. Kişiyi sandalyeye oturtmak yerine sandalyeyi kişiye seçiyoruz. Tamam. Geçiyorum.
Geç.
Geldik buraya. Aynı mantık. Çok basit bir soru tarzı. Ee, önce bir soruya bir bakın. Sonra beraber yapalım. Elemandan oluşuyor. Değil mi? Yani S A dediğimiz A'nın eleman sayısı altı.
altı eleman var. Bize üçlü permütasyon soruluyor. Normalde altı elemanın ben üç tanesini sıralayacağım. altının üçlüsü yapmam lazım değil mi? Az önce anlattığımız permütasyonda altının üçlüsü. Ama burada bir şart var. A içinde bulunsun diyor. Yani bir kere A'yı yerleştireceğiz. Tamam. Burada iki yoldan biz bu işi çözebiliriz. Tamam. İki yoldan. Bir tanesi üçlü permütasyonlarına, gerçekten de şöyle üçlü permütasyondan birine A'yı yapıştırmak. Şu kalanları sıralamak. Sonra tabii burada A'yı da yer değiştirmek. Bu benim çok tercih ettiğim bir yol değil. Çünkü işin içinden gerçekten çıkmazlar olabilir. Tekrar sıralamayı unutabilirsiniz. Biri bu yol. Bir de işi yine tersten yap. Tersten yapmak en güzeli. Bakın, A'nın bulunmadıklarını bulursak, tamamından bulunmadıklarını çıkarırsak geriye bulundukları kalır. Mantık anlaşıldı mı? Bir kere tamamını bulalım.
Evet.
Tamamı ne? Permütasyon altının üçlüsü. Altı elemanı üçlü sırala demiş bize. Soruda cevabını vermiş yani.
Evet.
O da nasıl yapılıyordu? altı faktörüyle üç tane açacağız.
Beş, dört,
altı, beş, dört.
Beş, dört,
Yani bizim toplam sıralamamız altı kere beş otuz, otuz kere dört
üç,
yüz yirmi,
yüz yirmi tane sıralamamız var.
yüz yirmi.
Ama bu toplam. Bu toplam. Tamam. Yani bunların içerisinde A da var.
Tamam.
A'nın oldukları da var. Olmadıkları da var. Şimdi A'nın bulunmadıklarını bulmak çocuk oyuncağı. A'yı yok edeceksiniz işte. Adı üstünde A'nın bulunmadığı. A'yı siliyorum. Kaç eleman var? beş eleman.
beş, dört, üç,
Hemen permütasyon beşin üçlüsü yapıyorum işte. beşin üçlüsü yaptığım zaman beş, dört, üç, o da eşittir altmış tanesinde altmış tanesinde A yok.
dört, altı,
Tamam. altmış tanesinde A yok. Ya altmış tanesinde A yoksa yüz yirmiden altmış çıkarınca altmış tanesinde de vardır diyoruz.
altmış tanesinde A var.
Mantık anlaşıldı mı?
Evet.
Bakın. B şıkkında şöyle bir şey diyor. Diyor ki A bulunsun, C bulunmasın. Zaten bulunmadığı durumu bulmak çok basit. C bulunmasın diyor ya. C'yi bir kere kafadan silin. Kafadan silin. C hiç olmasın. Tamam. Şu an benim oluşturacağım permütasyonların hiçbirinde C olmaz. Neden? Çünkü ben bir, iki, üç, dört, beş bunları sıralayacağım. E bunları sıralayınca C'yi sildiğim için hiçbirinde zaten C bulunmama şartını sağlamış oluyorum. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Yani ben permütasyon beşin üçlüsü yapmam lazım. O da ne yapar? beş çarpı dört çarpı üç yapar. üç tane aç diyoruz. O da ne yapar? altmış yapar. Burada C yok. Tamam. altmış tanesinde C yok. Şimdi bu altmış tanesinde zaten C yok. Ama A olsun diyor. A olsun diyorsa A'nın da bulunmadıklarını bulayım. Buradan çıkarırsam zaten C yoktu. A'nın oldukları kalır. Mantık anlaşıldı mı? O yüzden A'yı da siliyorum. A'yı da silince dört eleman kalmış oluyor. Permütasyon dördün üçlüsü. O da ne yapar? dört, üç, iki ne yapar? yirmi dört tanesinde A da yok.
yirmi.
Ama bize A'nın olduğunu soruyor. O yüzden ne yapıyorum? Zaten bunların hiçbirinde C yoktu. altmıştan yirmi dördü çıkarınca otuz altı tanesinde C yok, A var olmuş olur. Çünkü A'nın olmadıklarını ne yaptım? Çıkardım. Şimdi olay anlaşıldı mı?
Evet.
Evet. Şöyle bir sorumuz var. Diyor ki aşağıdaki sekiz eş bölmeden oluşan sabit bir çarkın iki bölmesi iki farklı renkle boyanacak diyor. Burada mesela mor ve turuncuyu seçmiş. Diyor ki bu boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Yani moru burayı boyamış ama burayı da boyayabilir. Burayı da boyayabilir. Burayı da, burayı da, burayı da, burayı da, burayı da. E burayı boyadığında turuncu da yer değiştirebilir yani. Kaç farklı şekilde boyanabilir diye soruyor. Soruyu anladınız. Ben hangi ikisini boyayacağımı bir kere belirlemem lazım değil mi? Sıralayacağım yani hangi ikisi. O yüzden ne yapıyorum? Permütasyon sekizin ikilisi diyoruz. O da ne yapar? sekiz çarpı yedi
Sekiz, yedi.
yedi. Elli altı.
yani elli altı diyoruz.
Elli altı.
elli altı farklı şekilde ben bu boyama işlemini yapabilirim. Çok güzel. Ee, demek ki konuyu anlamışsınız bu soruyu da çözebildiğimize göre. Daha çöz sorusuna benzer bir soru var burada. Ee, benzerini çözmüştük aslında. Tarzı değişir ama çözüm değişmez dedim ya. Ona bir örnek olsun. Şu soruyu çözelim. Hadi bakalım.
Sekiz, yedi, altı.
Vakit kaybetmeyelim. Ders kapanmadan soruyu çözelim bari. Evet, başlayalım mı gençler?
Başlayalım bence.
Şimdi sekiz farklı oyuncak üç çocuğa verilecek. Ee, her çocuk sadece bir oyuncak almak şartıyla diyor. Ee, kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyor. Yani bir tane alacak. E, o zaman bizim birinci çocuğumuz, birinci çocuğumuz sekiz oyuncaktan herhangi birini alabilir. İkinci çocuğumuz o bir tanesini aldığı için kalan yedisinden birini alabilir.
Evet hocam.
E, üçüncü çocuğumuz da kalan altısından birini alabilir. İşte o yüzden sekiz, yedi, altıdır diyoruz gençler. Hemen çarparsak sekiz çarpı yedi çarpı altı o da eşittir diyoruz. Evet, dersimiz burada sonlanıyor.